Sitede de paylaş ha.
Tamam. Abi tehdit de olamaz. Kimse kimseye Faysal abi çekilir misin?
Telefonumu da gasp etti abi. Telefonumu da gasp etti. Onu da söyle.
Para yiyoruz ya.
Evet. Arkadaşlar zor arkadaşımızın telefonu da aldılar.
Telefonumu da gasp etti. Telefonumu yasal hakkımı kullandırmıyor bana.
Çekelim. Evet.
Avukatımı arayacağım, bırakmıyor arayayım.
Evet. Avukatı da.
Tamam mı?
Tamam abi buradan çekiyorum.
Avukatımı arayıp bırakmıyor. Telefonuma el konuldu.
Tamam buradan çekiyorum.
Zorla gasp edildi.
Çekiyorum Şerif.
Hayır. Burada arama şarjörü var. Onlar yerinde arama. Belki üstüme bir şey kalacak.
Tamam. Avukatını karakolda arayacaksın.
Belki üstüme bir şey kalacak.
Evet plakaları da çekiyorum. Hangi plakalar? Plakalar da gözüksün.
Söyle Ahmet abinin numarasını bize arattıralım merak etme.
Plakalar da gözüksün.
Sen, bak bak.
Beni dinle beni. Ben seni ilk önce nerede gördüm?
Yerde biber gazı sıkılmadı. Biber gazı kaçarken sıkıldı.
Memura müdahale ettim.
Allah çarpsın.
Yerde biber gazı sıkılmadı.
Biber gazı orada
Ya işte
Hayır.
sıkılmadıysa ben var ya adam değilim.
Arabayı kontrol ettim tabii.
İşte beni hangi sen zannetme.
Yerde biber gazı sıkılmadı.
Bak şu an beni çekiyor. Telefonumu gasp ettiniz. Telefonumu çek çek. Daha yeni veriyorsunuz. Telefonumu gasp ettiniz. Gasp ettiniz.
Hepimiz şahidiz Ali. Hepimiz şahidiz. İnkar edemezler. Hepimiz şahidiz.
Kimliğim elinde maskesi gel adamım.
Nasıl?
Maske ağzında. Maske ağzında. Video var yazamaz. Ali.
Ya takılı değil.
Çek abi çek.
Yazın cezasını yazın.
Ağzında, ağzında o abi.
1 milyar değil. 10 milyar atlamaz ya. Hepsini peşin öder.
Yaz. Görüyorum. Bahaneleri görüyorsun abi.
Neymiş para?
Maskesizlikten yazacağım diyor. Her şeye bahane burada. Bir cihaz.
Maske takılı hepimiz görüyoruz.
Sabahtan beri telefonumu gasp etti.
Video var.
Oldu sinirlenme, ben de sinirleneyim o zaman.
Haksızlık yapamazsın. Sana biber gazı sıksalar böyle.
Kimse haksızlık yapıyor? Kimse haksızlık yapıyor?
100 sene baba.
Neye haksızlık yapacağım? Adamın sorgusunu yapacağım. Kaçıyor adam. Ne yapayım ben?
Darp edildik. Bu motorcular sayesinde darp edildik. Bu üç motor bizi linç etti burada. Telefonlarımızı gasp etti. Şikayetçiyim. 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 Annesinin yanında bu halde. Annesinin yanında bu halde. Annesinin yanında bu hale geldi.
Orhan.